yirmi bin yüz on bir Ey geleceğin yaşlıları olan gençler! El kalpten iman. Ey geleceğin yaşlıları olan gençler! Ey geleceğin yaşlı namzedi olan gençler! Gençliğin verdiği cesaret ile hayale dalıp devamlı genç kalacağınızı zannetmeyin, sizler de eğer uzun yaşama şansınız var ise yaşlılar sınıfına katılarak ihtiyar olacak ve sizin üzerinize de genç bir nesil gelecektir. Siz şimdi genç halinizin verdiği kibir ile yaşlı büyüklerinizi hor ve hakir görmeyin, sizlerin de eğer ömrünüz varsa onlar gibi ihtiyar olacağınızı düşünün, hele bu kişiler sizlerin yakınlarınız ise daha çok dikkatli olun. Onlara nasıl ve ne şekilde hareket ederseniz yaşlandığınız zaman siz de aynı hareketler ile karşılaşacaksınız. Ne ekerseniz onları biçeceksiniz. Onlara ey ihtiyar ey moruk dediğin zaman bil ki aynı hitabı sen de duyacaksın. Senin her halini takip eden Hazreti Allah'ın melekleri yaptığın işlere göre senin geleceğini hazırlıyorlar. Kendini başıboş sanma. Hazreti Allah, C C, ayeti kerimesinde. Allah insanları yaptıkları günahlar yüzünden yakalayıp cezalandırsa idi yeryüzünde hiçbir canlı bırakmazdı, fakat Allah onları muayyen bir vakte kadar geciktirir, nihayet ecelleri gelince Allah kullarına basirdir, onları amellerine göre cezalandırır. Fatır kırk beşinci. Demek oluyor ki bizler yaşlımız gencimiz ölüm gelinceye kadar ne istersek yapabiliriz. Belirli vakte kadar, yani son nefesi verinceye kadar. Yaşadığımız müddet içerisinde iyi işler ile ömrümüzü bitirir isek başarılı belge, Hazreti Allah'ın yapın dediği emirlerin zıddı olan işleri yapar isek başarısız belge alırız. Hazreti Allah, C C, cümlemize onun mukaddes emirlerine uygun yaşam sürmeyi, rızasını kazanmamızı cümlemize nasip etsin. Mühim olan bize emanet verilen ömrümüzü hayırlı işler yaparak ölümsüz cennet hayatını kazanmaktır. Ayeti kerimede. Başınıza gelen her şey kendi iradeniz ile yaptığınız işler neticesidir, Allah yine de çoğunu affeder. Şura otuzuncu. Şüphesiz ki, insan kendi emeğinin karşılığını bulur. Necm otuz dokuzuncu. Mühim olan ahiret hayatına çıktığımız zaman kendimizi savunmak için yaptığımız ibadet ve hayırlı işler bizim için kurtuluş vesilesi olsun. Çünkü, dünya hayatını boşa geçirenler orada şaşkına dönecek, yaptıkları işler yalnız dünya için olunca onlar da dünyada kalınca, dünyada şan şöhret sahibi de olsa ahirete getiremediği için ahiret fakiri olacaklardır. Halbuki bu büyük zarara düşmemek, yaşayan her insan için mümkün. Sevap ve günah işlemek kendi iradesinde olduğuna göre, ölüm gelmeden Hazreti Allah'ın emirlerine uysa, hata edince tevbe etse, yediği nimetlere şükretse, onu yoktan var edene ibadet etse, bu yaptılarına da hayırlı işleri eklese, ahiret zengini olur, sonsuz nimetlere kavuşur. Bir de şu var ki bizi yoktan var eden bizlere, göz kulak el ayak ve bu organları kullanmak için akıl ve fikir verdi. Ayrıca kendisinin tek bir olduğunu, bizleri yarattığını, öldürüp yeniden dirilteceğini, bu işin kendisine çok kolay olduğunu Peygamber Efendimiz ile gönderdiği Kur'an-ı Kerim ile biz kullarına haber verdi.
Bizi çok seven, ölümden sonraki hayatta bizlere ölümsüz yaşam hazırlayan, cennetini kazanmamızın yollarını gösteren sonsuz kudret sahibi olan Allah'ımıza kulluk yapmamız, onun sonsuz nimetlerine şükür etmemiz gerekmez mi? Gökten yağmur yağdıran, nehirleri dolduran, susamış mahlukatı sulayan, onun sonsuz kudretiyle topraktan çıkardığı gıdaları ile midemizi doyuran Allah'ımıza ibadet ve şükür etmemiz gerekmez mi? Hasta olduğumuz zaman yarattığı ilaç ve doktorları ile bizlere şifa veren sonsuz merhamet sahibi olan yüceler yücesi olan Allah'ımıza ibadet ve şükür etmemiz gerekmez mi? Ahirette sonsuz nimetler hazırlayan, onları kazanmamızı isteyen, ölümün insanın sonu olmadığını, eskiyen bedenden ölümsüz bedene geçildiğini haber veren Hazreti Allah'a ibadet etmemiz gerekmez mi? Hazreti Allah kalp gözümüzü açsın, ömrünü boşa geçirenlerden etmesin, zatına has bir kul Hazreti Peygamber Efendimiz'e ümmet etsin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Kalpten İman Yusuf Kutan. Top.